Kendin Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Anıl. Bugün sizlere beş lira yirmi lira etmeyi gibi bir sihir göstereceğim. Kesinlikle doğru olmadığını herkes biliyordur bunun. Sadece bir göz yanılması veya bir saklambaç gibi bir şey söyleyeyim ben size. Hemen şimdi göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde bir beş lira var. Şimdi beş lirayı ben size doğru olduğunu göstermek için gerçekte şu şekilde gösteriyorum. Elimde de hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi tekrardan ön yüzüne çevirelim biz bu beş liranın. Ve şu şekilde üçe katlıyoruz arkadaşlar bunu. bir, iki ve üç olduğu şekilde. Sonradan avucumuzun içine koyuyoruz arkadaşlar. Koyduktan sonra karşımızdaki kişiye şöyle beş T L çıkartıp gösteriyoruz. Ben şöyle bir göstereyim beş T L'yi katlanmış şekilde. Tekrardan yerine koyuyoruz. Ve bir el yanılması, her sihirbazın söylediği gibi bir okus pokus gibisinden bir şey yapıyoruz. Ve sonradan tekrardan açtığımız zaman beş T L yerine avucunuzun içinde yirmi T L görüyorsunuz. Bunu şöyle bir ben yirmi T L'yi de bir ilk başta göstereyim arkadaşlar. Şöyle yirmi T L gördüğünüz gibi. Şu şekilde içini açayım. Şu şekilde yirmi T L arkadaşlar. Arkasını da görün. Şimdi gelelim bunun yapılışına arkadaşlar. İlk başta şöyle bir göstereyim arkasını. Bu şekilde. İlk başta yirmi T L'yi o şekilde katlamıştım. Bu şekilde katlamıştım. beş T L düz bir şekildeydi. Ve beş T L'nin şu kısmına gelecek şekilde tam köşelerini yapmıştım arkadaşlar. Şu şekilde tutuyordum her zaman şunu. Yaptığım zaman şöyle hemen göstereyim. Şu şekilde yapıp bu elimle tutup diğer kağıt tarafı çekip hiçbir şekilde bunu göstermiyordum. Tekrardan önünü çevirip yaptığım zaman şu şekildeydi. üçe katladığım zaman şöyle üçe katladım. Ve önüne eğdiğim zaman, avucuma getirdiğim zaman şu şekilde öndekini çekip, öndeki beş lirayı çekip arkadaki yirmi T L'nin arkasına koyup şu şekilde yirmi T L'yi avucumun içinde açtım arkadaşlar. Açtığım anda tekrardan beş T L'yi yirmi T L vaziyetine getirip şu şekilde tersine koydum. Şöyle daha sonra da şu şekilde yine aynı hareketleri yaparak size bir göz yanılması yaptım arkadaşlar. Bu şekilde aile fertlerinizi ve arkadaşlarınızı kandırabilirsiniz. Bizim videomuzu beğenirseniz, abone olursanız seviniriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz, teşekkür ederiz arkadaşlar.